Arkadaşlar merhaba. Uzun zaman oldu video çekmeyeli. Ancak hafta sonu gerçekten bir oturuşta güncel bölümlerine gelmiş olduğum Vinland Saga üzerine bir video çekmek istedim. Vinland Saga temel olarak, yani biz bu arada konuşacağımız Netflix'teki Vinland Saga animesi. Şu an bugün 10 Nisan an itibariyle 15. Yok 14. bölümde yayınlanmış oldu ikinci sezonda. Yani toplamda 38 bölümlük bir süreçten bahsediyoruz. Son bölümü daha izlemedim. İkinci sezon 13. bölüme kadar izledim yani. Şimdi anime temel olarak Makoto Yukimura tarafından çizilen 2005 yapımı ve bugün hala devam eden mangayı temel almakta. Hikayesi de Vikinglerin bu 11. yüzyılda İngiltere'yi baştan sona işgalini konu almakta. Kusura bakmayın. Şunu hemen bir susturalım. Tamam. İşgalini konu almakta. Ancak biz burada olayın tarihi kısmını bir yandan izlerken, çünkü gerçekten bazı karakterler o dönemde, o tarihte yaşayan insanlar. Biz burada bu tarihi kısmının yanında Thorfinn isminde genç bir Viking'in aslında hikayesini görüyoruz. Thorfinn'in babası daha doğrusu Thors, zamanının çok büyük Viking savaşçılarından biri. Yani ismen çok büyük bir Viking. Hatta neydi? Troll. Troll Thors diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Kendisi bir gün, zaten açılışta böyle başlıyor, savaşmaktan sıkılıyor. Yani daha doğrusu savaşın aslında anlamının çok daha farklı bir şey olduğunu kavruyor. Ve bir gün ortadan kayboluyor. Ölü süsü veriyor kendine. İzlanda'ya kaçıyor eşiyle, çocuğuyla vesaire. Ve biz sonra İzlanda'da hikayemize başlıyoruz. Sonra bir gün her zaman olduğu gibi Thors bulunuyor. Zamanının o büyük savaşçısı İzlanda'da kaçak bir şekilde, daha doğrusu İzlanda'da kendini gizlediği öğreniliyor. Ve tekrardan savaşa katılması isteniyor. Eğer savaşa katılmazsa da zaten muhtemelen savaştan kaçtığı için hem kendisi hem ailesi ölümle cezalandırılacak. Bu sebepten kaynaklı Thors savaşa katılmak zorunda kalıyor. Ve o sırada İzlanda'daki o küçük köyde yaşayan gençler de onunla birlikte savaşa katılıyor. Ancak hikaye aslında şu an anlattığım noktadan sonra gelişiyor. Ve Thors'un küçük bir oğlu var aslında. Thorfinn diye yanlış hatırlamıyorsam. Aynen Thorfinn. Thorfinn daha 5 ya da 6 yaşında olması lazım. O da çok böyle savaşmak istiyor. Kendini kanıtlamak istiyor. Babası gibi olmak istiyor.
Ve bir şekilde gizli bir şekilde babasının bulunduğu tekneye biniyor, gemiye biniyor ve açılıyorlar. Bir noktada bu kısmı çok fazla spoiler vermek istemediğim için bazı sıkıntılar yaşanıyor ve Thors ölüyor. Büyük spoiler, evet. Thors ölüyor. Thors'un ölümüyle birlikte biz aslında Thorfinn'in hikayesini izlemeye başlıyoruz. Thorfinn 6 yaşından yaklaşık 17 yaşına kadar babasının öcünü alma üzerine bir hayat yaşıyor. Babasını öldüren kişiye sürekli düellolar teklif ediyor. Başarısız oluyor. Bazı görevlere gidiyor. Gene devam ediyor, gene devam ediyor. Yani hayatındaki aslında tek amacı babasının öcünü almak oluyor. Zaten ilk sezonun temel noktası bunun üzerine. İlk sezon aslında bir intikam hikayesini anlatıyor. Hikayesini anlatıyor. Burada bir yandan biz işte tarihte de bildiğimiz o dönemki Danimarka Prensi Knut'un hayatını takip ederken, onun krala dönüşmesini takip ederken bir yandan da Thorfinn'in çevresinde geçen bir intikam hikayesini görüyoruz. Ve bir yandan da bu intikam hikayesiyle birlikte aslında Thors'un hep sorguladığı, yani Thorfinn'in babasının hep sorguladığı savaşçı olmak nedir? Olay sadece öldürmekten ibaret mi? Fikri bütün hikayenin aslında temel fikri oluyor. Aslında bütün hikaye bunun üzerine kuruluyor. İlk sezonun sonunda bazı olaylar yaşanıyor. Bilerek spoiler'a girmek istemiyorum bu konuda. Ama bence ilk sezonun çizimlerinden genel hikaye anlatımına kadar çok başarılıydı. Yani dediğim gibi bir oturuşta sanırım birinci sezonu bitirdim. Yani yaklaşık 24 bölüm var. Her bir bölümü giriş çıkışları falan çıkartırsak 15 bölüm diye hesaplasak gayet bir oturuşta bitirilebilecek bir kıvamda. İkinci sezonsa, yani ikinci sezona geldiğimizde Thorfinn'in aslında bir intikam hikayesinden nasıl hayat amacını sorgulama hikayesine dönüştüğünü görüyoruz Thorfinn'in hikayesini. Thorfinn işte maalesef öcünü alamamış. Hayata karşı çok isteksiz bir durumda. Kaybeden pozisyonda. Hatta spoiler, hatta bazı yaptığı yanlış hamleler yüzünden köle olmuş durumda. Ve zaten hikaye ikinci sezon İngiltere'den ziyade Danimarka'da geçiyor. Danimarka'nın, yani daha doğrusu İskandinavya'nın güney topraklarında geçiyor. Bir yandan Thorfinn'in hayatın amacını ya da yaşamak için sebep bulma serüvenini izlerken bir yandan da işte o dönemdeki krallık çatışmalarını, Bu sefer Prens Knut'un kral olduktan sonra, İngiltere kralı olduktan sonra kardeşi Harald'la birlikte yaşadığı sıkıntıları görmeye başlıyoruz. Bununla ilgili bir hikayemiz var. Bir yandan çevresine geçen bir entrika var. Nasıl yani Knut'un, Kral Knut'un tahtı topyekün ele geçirmek için kurmuş olduğu bir entrika düzeni var. Bir yandan dediğim gibi kölelik üzerine bir sorgulama var. Ve bunların hepsini dediğim gibi bir yandan Thorfinn üzerinden anlatırken bir yandan da Thorfinn'in çevresinde bulunan diğer karakterler üzerinden de anlatmaya çalışıyorlar. Şu an geldiğimiz noktada dediğim gibi kişisel olarak çok beğendim. İlk sezon bir. İlk sezon ağırlıklı olarak savaşlar üzerine, dediğim gibi savaşçı olmanın ne demek üzerine giderken ikinci sezon ilk sezona göre çok daha sakin ilerliyor bu arada. Yani ilk sezondaki beklentinizi, yani o savaş beklentinizi maalesef ikinci sezonda bulamayacaksınız. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ama ikinci sezonda o dediğim gibi hayatta kalma çabası, hayata bir amaç, yani yaşamak için bir amaç bulma, bir sebep bulma, bu süreçte yaşananlar vesaire çok güzel anlatılmış. Tabii bir de o dönemdeki işte tarihsel olayları biraz takip ettiyseniz ya da seviyorsanız paralelinde o ilerleyen o tarihsel süreçleri vesaire görmek de güzel. Bir de yani şöyle bir durum var. Şimdi anime temel olarak aslında hiçbir şekilde bizim bildiğimiz o fantastik hiçbir şey anlatmıyor. Bize aslında tarihi bir hikaye anlatıyor. Bu tarihi hikaye üzerinden paralel bir hikaye kurarak o hikaye üzerinden tarihi anlatmaya çalışıyor bize. O yönden de güzel aslında. Çünkü neredeyse sıfır fantastik ya da işte bilim kurgu ya da ne bileyim tanrılardır vesairedir bir durum var İskandinav mitolojisi içinde. İşin mitolojik kısmından yana biraz daha dediğim gibi işin tarihsel boyutunu anlatıyor. İlk sezonu Wit'ti sanırım stüdyosu, çizer stüdyosu. İkinci sezonu Mappa yapmaya başladı. Mappa'nın çizimleri çok başarılı. Dediğim gibi bölümler her pazartesi Netflix'te yayınlanıyor. Kişisel olarak dediğim gibi anime izlemeyi seven bir insanım. Ancak animelerde biraz daha dediğim gibi işin alt psikolojisini, işte alt metinlerini okumayı seviyorum. Daha önce işte Ghost in the Shell'den de bahsetmiştik bu kanalda. Ghost in the Shell'i de anlatmıştık. Burada da dediğim gibi aslında üst tarafta savaşlar var. Bazı güzel şeyler yaşanıyor, bazı kötü olaylar yaşanıyor. Ama temelde her sezonun kendine ait bir teması var. Bu tema içinde aslında bize bazı şeyleri düşündürmek isteyen bir anime. O sebepten kaynaklı ben kişisel olarak izlemenizi öneriyorum.
İzlediğim süre boyunca dediğim gibi hiç sıkılmadım. Bölüm uzunlukları da gayet ideal. Eğer izlerseniz de şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.